İşte doğal yaşam ortamında bir kedi. Ama aslında bildiğiniz kedilerden çok farklı. Gördüğünüz tüm kedileri unutun. Çünkü o başka hiçbir kedide olmayan bir özelliğe sahip. Baksanıza şunun duruşuna.
Ben Ahmet. 13 yıldır emlakçıyım. Bu da bizim Sezai.
Ahmet'in bu işteki en büyük yardımcısı kedisi Sezai.
Her işin kendine göre bir zorluğu var. Bizim işte öyle. Türlü türlü insan var. Her önüne gelene güvenip buyurun anahtarınızı, iyi günlerde oturun diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Değil mi Sezai? Minnet için sen, minnet için.
Ev kiralamak ya da satın almak için biri gelince Ahmet Sezai ile göz göze geliyor. Sezai gelen kişinin kredi notunun yüksek olduğunu sezerse masaya uzanıp göbeğini sevdiriyor. Sezai kredi notunun düşük olduğunu sezerse masa üzerinde olan bir nesneyi aşağı atarak Ahmet'e olumsuz bildirimde bulunuyor.
Sezai benim can dostum. O bir kediden çok daha fazlası. Neden böyle diye çok düşündüğüm zamanlar oldu. Şurada veteriner Elif Hanım'ın dükkanı var. O bu işin bilimini yaptı. Bize açıkladı.
Hoş geldiniz. Elif ben, veterinerim. Ben size durumu anlatayım isterseniz hemen. Bakın, bu Sezai'nin beyin tomografisi. Normal kedilerde bu bölge karanlıktır. Yani çalışmaz. Ama Sezai'de ışıl ışıl. Tüm bunlara bu bölgenin sebep olduğunu düşünüyorum.
Sezai'nin bu yeteneğine mahalle esnafı da karşı koyamamış.
Vallahi bilmiyoruz bu afacan nasıl böyle bilgilendi. Ama Ahmet'in söylediğine göre çocukken yattığı kutunun altına gazeteleri koyuyormuş. Finans sayfaları açık kalıyormuş. Onlara baka baka böyle oldu Sezaicik. <laughs>
Zaman içinde herkesin alacağı finansal kararlarda Sezai belirleyici oldu. Borç mu verecekler, ev mi kiralayacaklar, ellerindeki çekler geçerli mi? Hemen Sezai'ye koşuyorlar. E bu durumu abartanlar da oldu tabii. Böyle garip sorular soranlar. Sen o kediyi bana sat. Yok ver bende çalışsın bir ay. Pazartesi günü hemen gelsin başlasın. Ayıptır, çok ayıptır. Dünyalara değişmem. O benim can dostum. Biz onunla nelere imza attık. Daha da çok büyük şeylere imza atacağız.
Sezgileriniz Sezai kadar güçlü değilse iyisi mi siz Findeks'e danışın.
Özleyeceğim sabaha kadar seni. Hadi hoşça kal.